Evet efendim, şimdi beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Doktor Fatih Kırar Bey'i davet ediyoruz efendim.
Hocam hoş geldiniz.
Doktor Fatih Kırar hocam hoş geldiniz.
Ne iyi ettiniz de
Hoş geldiniz hocam.
Bulduk.
geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim.
İyiyiz, bomba gibiyiz. İnşallah fıtıklardan
Ne güzel.
Evet hocam,
kurtulduğumuz,
Evet.
hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
ağrılardan kurtulduğumuz bir gün. Teşekkür ediyorum.
Evet, bel ve boyun fıtığını nasıl tanı konulur hocam?
Evet, bel fıtığı, bu Allah fıtık etmesin, dertten kederden hepimizi uzak tutsun inşallah. Hı hı. Ülkemizi de e, kötü e, kaderden, işte yaşanan son durumları kötülüklerden, kötü niyetlilerden korusun, muhafaza eylesin diyelim.
Kötülüklerden korusun Allah, evet. Amin.
Ve fıtık e, insanoğlunun yaşayabileceği en ağrılı, en problemli konulardan birisi. Fıtık ağrısı çekmeyen yoktur herhalde, değil mi? Var mı? Fıtık çek, ağrı çekmeyen var mı? Bel ağrısı çekmeyen, boyun ağrısı çekmeyen, yani yaşamayan yoktur.
Olmaz olur mu? Bel, boyun, diz. Tabii herkeste var.
Şimdi ağrı yaşadınız, ağrı, boynunuz kalktınız bir sabah, boyun ağrısı yaşadınız mesela. Ee, ne düşünüyorsunuz? Yani ne yapıyorsunuz? O ağrıyı hissederken ne olduğunu, ne yaşadığınızı hissediyorsunuz.
Hemen bir ağrı kesici atıyorlar hocam.
Genelde evet, hemen ağrımızı keselim diye bakıyoruz.
Evet.
Yani aslında ağrı Allah'ın bize verdiği en büyük alarm.
Geçici.
Yani ağrı çekiyorsanız orada bir dert, bir problem olduğunu bize söylüyor. Dolayısıyla o problemin ne olduğunu tespit etmek bizim için en temel e, konulardan birisi olmalı. Yani insanoğlu çektiği ağrının, derdin ne olduğunu bilmeli. O nedenle biz ilk e, ihtisasa başladığımız zaman, pardon tıp fakültesine başladığımızda ilk öğrendiğimiz cümle şudur. Nedenini bilmediğin ağrıyı kesme. Bakın, her doktor bunu bilir. Nedenini bilmediğin ağrıyı kesme. Neden? Çünkü önce nedenini bileceksin. O açıdan hepimiz çektiğimiz ağrıların ve doktorlar da bizler de çekilen ağrının nedenini tespit etmek zorundayız. Onun için Songül Hanım çok güzel bir soru sordu. Hocam nasıl tespit ediyoruz? Evet. En önemli şey aslında tespitten önce, önceden tabii M R yoktu, tomografi yoktu. Ben ilk başladığımda tomografiler, M R'lar daha böyle bilmem neredeydi falan. Şimdi artık bunlar çok kolay. Ancak biz o dönemlerde daha iyi doktorduk. Onu da söyleyeyim. Yani adamı muayene ettiğimiz zaman, hastayı muayene ettiğimizde M R gibi tanı koyardık. Ee, tabii şimdi muayenelerimiz de biraz e, bu anlamda tabii daha dikkatli muayene etmeliyiz. Bizler hekimler olarak da. Önce muayene, muayene et, edi, etmedi, size dokunmayan hekim benim gözümde hekim değildir, açık söylüyorum. Dokunmak zorunda, muayene etmek zorunda. Muayenelerimizi biliyoruz. Aslında evde kendimizin bile çek edebileceği kolay yöntemler var. Ee, anlatmışımdır ama bir daha tekrar edelim. Bunu çok seviyorsunuz. Bir daha yapalım onu. Özellikle belinizle ilgili bir sorun olduğunda hemen aynanın karşısına geçiyorsunuz. Ayağa kalktınız, sabah belinizde bir ağrı var. Acaba fıtık mıyım? Fıtıksam kaçıncı dereceyim? Hmm. Sorusuna ufak bir cevap hemen. Ne yapıyorsunuz? Parmaklarınızın ucuna çıkıyorsunuz ve yürüyorsunuz. Doğru mu? Bakın böyle yürüyorsunuz. Topunuzun üzerine çıkıyorsunuz, yürüyorsunuz. Eğer bir sorun varsa, bir sorun varsa sorunun olduğu yerde ayağınız düşer. Bakın düşer. Böyle yapar. Görüyor musunuz?
Çömelip kalkıyorsunuz. Bakın çömelip kalkabiliyorsunuz. Tek tek bütün sinirlerimizi biz, evet aynen öyle, çömelip kalkıyorsunuz.
O kadarını yapan da bir şey olmuyor herhalde.
Bunu yapabiliyorsanız sinirlerinizde bir hasar, bakın Uğur Bey çok güzel yapıyor. Sinirlerinizde bir hasar yoktur. Ay, parmaklarımıza çıkalım. Uğur Bey'in fıtığı biliyorsunuz.
Parmaklar aç. Benim fıtığım güzel, fena değil.
Güzel, harika. Bakın test edelim. Hemen ayaküstü muayenesini yapıverelim.
Evet.
Topuk yapalım.
Topuk.
Süper. Evet bakın şu an bir beşinci sinirde, dördüncü sinirde çömelip kalkabiliyoruz. Üçüncü sinirde. Buralarda şu an bir hasar yok. Evet, sinir teması olabilir. Siniri rahatsız eden bir konu olabilir orada ama sinirde bir hasar gelişmemiş. Şimdi hasar çok değerli bir konu bizim açımızdan. Yani olaylar eğer sinir sistemine, yani vücudun ana elektrik kablolarına, bizi harekete geçiren ana e, kablolara, ana sinirlere zarar verdiyse konu büyür. Konu büyür. Eğer ayağınız düşüyorsa, ya ben ayağımı şöyle çekemiyorum hocam, ayağımı oynatamıyorum, artık ayağımı atarak gidiyorum. Bakın böyle yürür, atarak yürür.
Oo.
Bir engelli gibidir. Ve kalktınız, böyle olmuşsunuz. Hocam böyle geliyor mesela fıtık ağrısı. Şöyle olmuş, yamulmuş. Bakın böyle geliyor. Şekli bozulmuş. Evet işte fıtık artık ilerlemiş durum. En az üç üçüncü derecenin üzerinde bir fıtıkla karşı karşıyayız demektir. Ya da boyunla ilgili. Boyun fıtığıyız. Acaba bir sorunum var mı? Mesela boyun fıtığısınız. Elinizi yukarıya doğru kaldırdınız. Başınızın üstüne koydunuz. Boynunuzda ağrı var. Yukarıya doğru koydunuz. Başınızın üstüne getirdiniz. Boyun fıtığıysanız büyük oranda ağrınız rahatlaması lazım. Yani şu vaziyette boyun fıtığı olan hasta rahatlar. Elinizi indirdiğinizde boyun fıtığı olan hasta ağrısı şiddetlenir.
Allah Allah.
Evet. Mesela bazen eklem ağrılarıyla karışır. Aslında burada omuzunuzda bir yırtık olmuştur o an. Ağrı bir omuz yırtığı ağrısıdır. Fakat bir fıtık ağrısı mı, bir omuz yırtığı ağrısı mı ya da Allah korusun sol tarafta kalp de olabilir. Bunun gibi ağrılar birbirine karışabilir. Bunlar mı? Mesela başınızı önünüze, üstünüze kaldırdığınız elinizi, ağrı şiddetlenirse, ağrı şiddetlenirse daha çok omuz yırtığı ağrısı anlamına gelir. Yani başınızın üstünde ağrınız rahatlıyorsa fıtık olma ihtimaliniz yüksek. Ağrınız artıyorsa omuzlarda bir sorun, eklem sorunu olma ihtimaliniz yüksek. Ağrı aşağıda da yukarıda da her yerde değişmeden devam ediyorsa Allah korusun kalptir. Ama önce kalbe baktırın. Önce kalbe baktırın. Aklınıza bir kol ağrısı geldiğinde öncelikle kalple ilgili bir sorun olmadığını tespit etmek lazım. Ondan sonra boyun mu, eklem mi onlara bakmak lazım. Tüm bunları yaptıktan sonra bizim için görüntüleme. Yani durum nedir, ne aşamadadır? Bakın size bir görüntü getirdim. Biz böyle fıtık tanıları koyuyoruz. Yani M R çekiyoruz.
Hatta bir boyun fıtığı da göstereyim size. Bu bel olsun. M R e, çekiyoruz ve M R'da çok net bir şekilde fıtığı, siniri, sinirin ne düzeyde etkilendiğini, fıtığın derecesini, fıtığın yaşını bizler net bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Bakın şu görüntü hastalıklı. Burası tabii tedaviden sonraki görüntü ama yasal olmadığı için biz bunu kapatmak zorundayız. Bakın yandan bakıyoruz. Yani siz böyle duruyorsunuz bu görüntüde. Pardon, şöyle olacak bakın. Şöyle olalım. Tam böyle duruyorsunuz. Biz olaylara yandan bakıyoruz ve yan görüntümüzde burası karın bölgesi, burası karın bölgesi. Buradan aşağısı da kalça. Buralar omurlar bakın. Vücudumuzda otuz üç tane omur var ve her omur arasında bu gördüğünüz diskler var. Bakın sağlıklı disk böyle oluyor. Şunu görüyor musunuz? Kararmış. Bir şuna bakın, bir de buna bakın. Yani sağlıklı disk böyle olurken kararmış olan problemli disk böyle ve kararmakla da kalmamış. Omurganın içerisinde bir kanal var ve bu kanalın içerisinden sinirimiz geçiyor. Vücudun en stratejik yeri burası. Çünkü beyinde üretilen elektrik bu gördüğünüz kanal içerisindeki kablo, ana kablo vasıtasıyla tüm vücuda dağılır. Dolayısıyla vücudun en stratejik yeri burasıdır. Kanalın ne kadar açık olduğunu görüyorsunuz bakın. Yollar açık, yollar açık. Gelirken şurayı görüyor musunuz? Ne olmuş burada? Bu bozulan diskten kanala doğru bir kayma olmuş ve şöyle kocaman bir fıtık. Kanalı neredeyse tamamen istila etmiş, siniri altına almış. Yani Allah korusun deprem olmuş, enkazın altında kalmış. Allah göstermesin, ülkemiz öyle acılar yaşadı ama bir, bir deprem olduğunda ne yapıyorsunuz? İlk hamlemiz nedir? Yani toplumun hamlesi nedir? Devletin hamlesi nedir? Candır değil mi? Can. İşte bu can. Altta can kalmış. Mala mülke bakan var mı? Yok. Önce can. Yani ümitler kesilene kadar arıyoruz. Ümitler kesilene kadar kurtarma operasyonları yapıyoruz. Doğru mu? Dolayısıyla fıtık bir kurtarma operasyonudur arkadaşlar. Fıtık ağrı kesme operasyonu değildir. Fıtık e, efendim teselli etme yöntemi değildir. Fıtık tedavisi bir kurtarma yöntemidir. Yani bu altta kalan sinirin kurtarılması lazım. Önce can kurtulacak. Sonra enkaz kalkacak. Sonra oraya tekrar yeniden yapılanma, oraya tekrar bir hayat inşa edilir. İşte bizim yaptığımız da o. Önce şu altta kalan siniri kurtaracağız. Kurtarmak zorundayız. Sonra fıtığın geri çekildiğini göreceğiz. Aslında şu M R'ı görseniz tedaviden sonraki ve ameliyatsız, bu ameliyat düzeyinde bir fıtık. Biz bunu ameliyatsız tedavi etmişiz. Şurada fıtığın tamamen yok olduğunu görebiliyoruz. Evet. Bakın burada kocaman bir fıtık.
Ameliyat düzeyinde bunları önceden bizler ameliyat ediyorduk. Şu an hala dünyanın dört bir yerinde bu tarzda fıtıklar ameliyat gibi, hatta açık ameliyat gibi ağır yöntemlerle tedavi edilirken bizler, yani özellikle ülkemizin güçlü sağlık sektörü bu, bu gibi büyük fıtıkları da ameliyatsız tedavilerle sağlığına kavuşturabiliyor. on beş dakika gibi kısa sürelerde günlük yaşantınızı, iş hayatınızı, aile hayatınızı, planlarınızı, programlarınızı bozmadan hayatta kaldığınız yer ner, neyse orada devam ederek, yani çok kısa süre içerisinde hayatınıza geri dönüyorsunuz. Hiçbir şey olmamış gibi manşetten düşerek yolunuza devam ediyorsunuz. Son kadar heyecanlı anlatmamın sebebi bu. Bunları ameliyat ediyordum ben de. Yani ameliyat ettikten sonra ayağa kalkması, efendim hayata dönmesi.
Ve en önemli yer hocam, nasıl kalkacak orada bir sıkıntı varsa?
Evet, evet, evet. Yani evet ameliyatlarımızda evet.
Bu ameliyattan sonra hocam bu beyaz sinirler buraya doğru beyazlaşıyor mu buralarda?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Peki ne kadar zaman alıyor bu tekrar buraların sinirlerin beyazlaşması?
Ameliyatsız tedavilerde buranın, ameliyatsız tedavilerde bu fıtığın geriye doğru çekilmesini istiyoruz. Buradan kaybolması gerekiyor bu fıtığın.
Hı hı.
Onun için bir zamana ihtiyacımız var. Ağrılar hızlı geçer. Yani tedaviyle birlikte ağrılar kaybolur ama buradaki fıtığın ortadan kaybolma süresi, yani ikinci bir M R, biz bu M R'ı çektiğimizde onun kaybolduğunu görme süremiz üç aydır. Yani üç ay sonra biz bir M R çektiğimizde yüzde doksan üç, yüzde doksan dört oranında hmm. biz buradaki kanalların açıldığını, fıtığın oradan kaybolduğunu, artık sinirin rahatladığını görüyoruz.
Ama dikkat edecek değil mi hocam?
E tabii ondan sonraki süreçlerde, yani az önce söyledim ya, hani enkaz kalktı ama hı hı. tekrar oraya bir kentsel dönüşüm dediğimiz, evet. Yani orada tekrar yapılanma, yani kas gücünün sağlanması, sinirin tek e, eski haline geri gelmesi, bunlar tabii zaman alıyor ama aslında önemli olan günlük, yani ağrıdan kurtulmuş olması bizim için son derece değerli ve bunlar günübirlik tedavilerle gerçekleştiği gibi ertesi gün hayatına devam ediyor. Ertesi gün işine geri dönüyor. Bakın dünyada Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre en yüksek iş kaybı bel ağrısı, boyun ağrısı. Yani e, sosyal hayatın içerisinde, iş hayatın içerisinde büyük kitleleri etkileyen ve uzun süreli istirahatler gerektiren ya da hı hı. ağır ameliyat gibi tedaviler sonrası istirahat süreleri üç ay, bazen daha uzun istirahat süreleri oluyor ve bunlar çok büyük iş kayıpları aslında. Totale baktığınız zaman, toplama baktığınız zaman en yüksek görülen istirahat nedeni ve ağır tedaviler sonrası efendim istirahat sürecinin uzunluğunu düşünürseniz, yani iş hayatına da aslında büyük zarar veren bir konu.
Hocam nüksediyor mu? Mesela tedavi ettik, ameliyatı da ettik. İyileşti.
Ameliyatsız, e, ameliyatsız, evet ameliyatsız tedavilerde aynı yerden nüks şimdiye kadar görmedim.
Nüksedebiliyor mu?
Yani on bin üzerinde gerçekleştirdiğimiz yedi yıldır süren bir e, dosyadan bahsediyoruz hmm.
Aa çok.
ve on bin üzerinde hasta grubundan bahsediyoruz. yüzde doksan dört bir başarı oranından bahsediyoruz.
E, şimdiye kadar aynı yerden tekrarlayan hasta yüzde altı, yüzde yedi başarısız olduğumuz grup olmuş. E, bunları da ameliyatlarla tedavi etmişiz.
Hı hı.
E, artık ameliyatlarımız da son derece kolay. Kapalı yöntemler kullanıyoruz, endoskopik yöntemler kullanıyoruz, mikro cerrahiler kullanıyoruz. Yani e, ameliyatlarda, ameliyattan sonra da hastalarımız sağlığına kavuşuyor. Tabii mümkün olan, biz hekimlerin arayışı şudur, bilim adamlarının arayışı şudur. En kolay yöntem ve en etkili yöntem. Bunu arıyoruz biz. En kolay ve en etkili. Mümkünse Allah'ın yarattığına dokunmadan yapalım. Hı hı. En az dokunuşla yapalım. Evet. Çünkü insanoğlu elini dokunduğu yer biliyorsunuz. Biz ameliyat ederken buraya ulaşmak için, buraya ulaşmak için buraları ister istemez önümüzü açmak zorundayız. Hmm. Oradan parçalar alıyoruz, kemik dokuları alıyoruz. Hmm. Oranın dinamik yapısını, oranın e, normal anatomik yapılarına dokunmak zorundayız kendimize aç, yol açabilmek adına. Dolayısıyla gerektiğinde yapacağız bunları ama e, bunların hepsi mesela şuraya ulaşmak için buradaki bir bağ dokusunu biz kesiyoruz. O bağ dokusunu üç milim kesmekle yedi milim kesmek arasında yüzde yüz nüks var. Yani yedi milim kesen bir milimden bahsediyorum ve kesmekten ve ne kadar derinde çalışıyoruz. Yani o kadar milimlik bir işin insana yansıması. Yani e, nüks yüzde yüz dediğim yani hastanın büyük oranda tekrarlayacağı anlamına geliyor. yedi milimlik bir yarıkla girdiğin zaman olaya hı hı. hasta üç ay sonra, altı ay sonra, bir yıl sonra hmm. tekrar fıtıkla geliyor. Bir daha ameliyat oluyor. Sonra bir daha fıtıkla geliyor. Bu sefer açık vidalı ameliyatlara gidiyoruz. Hı hı. Yani artık hayatı yarım insan olarak devam etmeye çalışıyor mümkün olduğunca. Dolayısıyla yani çok hassas, yani bir hekim, bir cerrah ince eleyip sık dokuması lazım. Annesine yapmayacağı şeyi başkasına yapmaması lazım. Çok hassas terazilerle karar vermesi lazım. Yani bizler de mümkün olduğunca ülkemizin bütün doktorları da bu hassasiyette mümkün olduğunca en hassas kararlarla. Dolayısıyla bütün arayış böyle. Önceden yani bir on yıl önceyi düşünün. Mesela estetik alanında. Önceden çok ameliyatlar yapılır. Şimdi ameliyatsız estetikler.
Evet.
Niye? Çünkü bilimin amacı budur. Yani bilimin amacı en az dokunuşla en etkili sunabilmektir. Yani evet. Teknolojinin etrafımızda sunduklarına bakın, oturduğunuz yerden alışveriş yapıyorsunuz yani.
Çünkü sıkıntı sonra çok uzadığı zaman daha kötü oluyor hocam.
Evet.
Aynı şey zaman geçmiş oluyor. Doğru yani.
Evet. Onun için teknolojiler ilerledi. Robotik lazer gibi ve lazer teknolojileri son derece ilerliyor. Efendim tedavi yöntemleri fazlasıyla ilerliyor. Girişimsel ve e, minimal tedavi yöntemleri son derece e, etkili bir şekilde e, önümüzde duruyor. Yani bunu tecrübe etmiş, en yüksek tecrübeden doktorlardan birisiyimdir herhalde dünya çapında. Yani bu kadar yüksek hasta kitlesini böyle tedavilerde tecrübe etmiş sayı çok fazla değil. Hı. Ama ve e, güvenerek bütün e, e, yani bütün insanlığa, kamuoyuna güvenerek çok rahat sunabiliyoruz. Çünkü sonuçlarımızın e, ortada olduğu açık. Bakın ben bir şey söyleyeceğim size. Tedavi oluyorsunuz. Objektif delil. Bak bu delil. Bak görüyorsunuz değil mi? Delil. Dünya gözüyle görüyorsun. Fıtığım böyleyken böyle oldu.
Bak delil var ortada.
Evet.
Bu deliller bizim ne kadar başarılı olduğumuzu gösterir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Doktor Fatih Kırar bizimle birlikteydi. Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocama çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.